Selamünaleyküm dostlarım. Dostlar, yeni channalar aldım. Ama şimdi şöyle bir durum var. Daha önceden aldığım bu eşek sıpası ve burada da aynısı var. Channa pulchra olabilir. Telaffuzum belki yanlış olabilir ama pulchra diye geçiyor. Ondan sonra bunları almıştım. Bir önceki videoda da göstermiştim zaten. İzlemeyenleriniz varsa bir önceki videodan izleyebilirler. Şimdi dostlar bakın, mesela bu biraz daha buna nazaran büyük. Şimdi büyük küçük davasında rahat vermiyorlar. Bunu anladım. Ondan sonra onun için şöyle bir şey oldu. İkinci aldığım channalarda şöyle şurayı şöyle bir kapatayım. Pardon. Şu channa. Bunun da ismini yazacağım. Bunlar da yine büyüklü küçüklü. Bunları aynı, yani mesela bunları pulchraları bir akvaryuma, diğerlerini bir akvaryuma koydum. Küçüklü büyüklü olunca büyükler küçüklere rahat vermedi. Bunu da anlamış olduk. Ondan sonra ben de ne yaptım? İki küçüğü bir akvaryuma, iki büyüğü bir akvaryuma koydum. Ama bu eşek sıpası artık eskiyim ben falan filan mı yapıyor, ne yapıyorsa diğer yeni aldığım channa'yı da rahat bırakmıyor. Ama nasıl? Şimdi normalde burası küçük bir yer tabii. Ufak bir hobihanem var. Mesela kapıyı açık bırakıyorum. Burada olmadığım zaman diyeyim yani. İkisi birden rahatlıkla gezebiliyor. Aynı buradaki olduğu gibi. Ama buraya girdiğim zaman veya akvaryuma yaklaştığım zaman bu eşek herif diğerini hemen kovalıyor. O da neden? Yem vereceğim diye büyük bir ihtimal. Hemen diğerini kovalıyor. O da şu an piponun arkasında. Bunu da göstermeye çalışacağım size ürkütmeden. Ondan sonra şimdi bunlar da böyle bir hani sorun da demeyelim de böyle bir şey oldu. Şimdi bu iki küçüğü Biraz böyle palazlandırmaya çalışacağım. Hemen hemen aynı boy yapmaya çalışacağım. Bunlara solucan falan veriyorum. Benim ufak bir bahçe var burada. Büyük bir balkonumuz var. Burada börtü böcek eksik olmuyor. Solucan falan eksik olmuyor. Ondan sonra bunları normal kuru yemle besleyeceğim. Artı şöyle söyleyeyim, kuru yem yiyorlar. Bunu da çok sevindim. Ondan sonra dediğim gibi bunlara böyle solucandır, börtü böcektir, biraz protein destekli boylanmaları için böyle bir şey yapacağım. Yeni aldığım türde şu, tam böyle yan dönmüştü, göstereyim istedim size. İnşallah net gözüküyordur. Yani dediğim gibi böyle ufak tefek sorunlar var. Şimdi bir de bu akvaryum büyütme <laughs> olayı vardı. Ben de şöyle düşündüm. Bunlar yani buraya büyük akvaryum, biraz daha büyük akvaryum koyacaktım. Sonradan dedim lan bunlar küçük akvaryumdaysa bunlar da küçük akvaryumda dursun. Haksızlık olmasın hesabı. Ama tabii işin esprisi. İleriki günlerde baktım artık olmuyor ki olmayacak. Ben de büyütmeye çalışacağım akvaryumları. Gerekirse bu akvaryumu da kaldıracağım. Bakalım, bu şimdilik bu şekilde biraz idare etsinler. Çünkü böyle kaldırabiliyor. Baktık olmuyor. Bu sefer akvaryum büyütmeye gideceğim ama bir nebze böyle hoşuma gitti yani channalar. Şimdi onlara verdiğim yem de kuru yem olarak Tropical'in aravana yemi. Bunu afiyetle yiyorlar. Şimdi bunları böyle bütün veremiyorum. Çünkü ufaklar daha. Şöyle göstereyim. Aynı Japon yemi gibi, pont yem gibi. Şöyle göstereyim. Bunları yarıya bölüyorum. Şöyle ikiye bölüyorum. Bunu da bir saniye elimden bırakayım şu camı. Geçen unutmuşum. Bunun üstüne bir çözüm bulmam lazım. Şimdi dostlar bakın, bunu da böyle sizinle birlikte bir yemleyelim. Hop gitti. Şimdi bunu da şöyle alıştırmaya çalışıyorum ki ufak ufak tepki vermeye başladılar. Böyle yapıyorum. Yem vermeden önce bunu unuttum. En azından diğeri belki çıkar.
Ama bu eşek herif burada olduğum zaman şey yapmıyor. Diğerini çıkarmıyor. Ama ben burada yokken bakın buna da böyle bu diğer yarımı vereyim. Hop gitti. Şimdi diğer şeyi de bakın arkada katappanın arkasındaydı. Piponun arkasına geçti yine. Şimdi vuruyorum ya, ondan dolayı hayvan gelmek istiyor ama bakın burada geldi. Şimdi hemen bak bu adi herif beni sinir ediyor. Şunun yem yemesine izin vermiyor ya. Şöyle ileriye doğru atayım da. Attım gerçeğimi, bakın şurada. Hadi bak bunu buradan böyle çağırayım. Sen de gel lan. Görmesin bu. Hı, bakın hop aldı. <laughs> İyi, tamam. Bunu alınca benim içim rahat oluyor. Şimdi bu yerdekine şey yapalım. Bu gelmesin. Böyle atayım. Ama yine o eşek herif aldı. Ya bir tane de hı. Gel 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 gel. Buraya attım yemi. Hop tamam. İstediğimde aldı. Yani şu an 4 tane çanlam yemi yedi. Ama yarım attığım için mi bilmiyorum, yemi çok dağıtıyorlar. Hani hemen hemen yarısını yiyip yarısını yemiyorlar gibi bir şey. Mesela dün değil evvelsi gün, bir önceki gün. Buradan da Doğukan kardeşime selam olsun. O ne demek istediğimi anladı. Dip çekimi yaptım. Ama durum bu. Bakın mesela. Ondan sonra yani buna böyle ufak ufak bir çözüm bulacağız. Allah'ın izniyle çanlaları büyüteceğiz veya yetiştireceğiz. Bir şeyler yapacağız yani. Çannalardaki durumlar bunlar. Yeni çannalar da akvaryum odama hayırlı olsun. Tabii daha yeniler. Bunlar biraz daha eski. Akvaryumların ağları bunlar. Buradaki dediğim gibi biraz, yani buradakiler anlaşıyor ama buradaki ben içeri girince diğerini kovalıyor. Şunun camını da çekeyim.
Aslan parçaları ya. Şuraya bak. 7 yaşın. Bunun hemen karın zaten, yani göbek direkt şişti. Dediğim gibi şimdi bunlara bir çare bulacağız. Yeni çanlalarımız akvaryum odamıza hayırlı uğurlu olsun. Diğer akvaryumlar her zamanki gibi Allah'a çok şükürler olsun. Gayet iyi. Lepistesler, pul bilekler ufak ufak büyümeye başladılar. Buraya dişi beta atmıştım. Artık o da alışmış. Gerçi onu oradan çıkartacağım. Bu burada duramaz da. Buradaki balıkları da, Ramirazeleri de buraya aldım. Bunu akvaryum iyice doldu. En yakın zamanda meleklerin gitmesi lazım. Rainbow'lar veya hani gök kuşakları veya ramirazeleri elimden çıkarmak istemiyorum. Onun için melekleri elimden çıkartacağım. Bunları götüreceğim. Ondan sonra da az da olsa yani bir nebze yine rahatlayacaklar. Veya bilmiyorum, ileride bir şeyler yapacağız ama dur bakalım. Hiçbirinden de vazgeçmek istemiyorum. Çünkü meleklerim de çok güzel renk aldılar. Ve şöyle bir şey var. Bir erkek, şu erkek, 4 dişi. Adama burada resmen bir haram kurduk gibi bir şey oldu. Bunları gerçi küçükken almıştım. Dişi erkeklikleri pek belli değildi. Ama artık büyüdüler. Bir erkeği paylaşmaya çalışıyorlar. Şunla şu eşler, eş tuttular. İki defa yumurta yaptılar ama ben ilgilenmedim. Bunlar da garibimler. Ha, onun için bir de götürmek istiyorum işin doğrusu dostlar. Yani dört dişi hayvanlar karınları şiş şiş takılıyorlar. Yani yumurta topladılar. Bakın yumurta topladılar. Ama bir şey olmuyor tabii. Onun için de götürürsem de iyi olacak. Yani dostlar şimdiki durumlar böyle. Çanlalar hayırlı olsun dedik. Şöyle bir daha yakından göstereyim. İnşallah fluya düşmüyordur. Artık gözler de görmüyor. Diğeri burada. Yemeğini yediler. Karınları şiş. Durum bu. Neyse dostlar, kendinize çok çok iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.